Hile yap hadi. Bak Leon çıkıyor.
Benim bulduğum bir hile en sağ alttaki hile.
Her şey çıkıyor. Bana ne çıkıyor?
Videodayım amına koyayım.
Bana üç tane şey çıktı. Şeyin Şeri'nin.
Şimdi bunu Kanada yapıyoruz.
Bana Şeri'nin yıldız gücü ikisi de çıktı.
Ondan sonra yapıyoruz.
Abi ben Mortis'i maxlayacağım Berkay'daydım altından.
Search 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 search. Ben en son Max Pro çıkmıştım. Ben neden var? Ananı sikim çıkıyor. Oo, Spike.
Ya şansına.
Ya Spike. O siktir.
Spike.
Anneanne.
Spike. Spike. Spike.
Oğlum şansını seveyim senin lan.
Ya oğlum.
Şans değil, hile.
Ya.
Abi,
Bu kadar basit.
Ya on sekiz karakter.
abi çıldıracağım ya.
Dur ben de aynı hile yapayım ya. Spike çıktı lan, yes be.
Hakan Spike ben.
Spike'ı da basmışsın değil mi? Evet. Spike'a basmış. Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spike çıkartma hilesini göstereceğim. Şimdi buraya videonun başına koyacağım arkadaşlar Spike çıkartma hilesini. Ee, bir dakika ver. Şöyle yapalım. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bütün karakterlerimizi benim yaptığım hileyle çıkarttık arkadaşlar. Arkadaşlar mega kutudan çıkardım ben. Ee, videonun başına koyacağım Spike çıkarttığım anı. Bağırıyorum, mahalledeydim hem de. Ee, buradaki mega kutu ve iki tane büyük kutuyu açıyordum. Mega kutudan dört yazdı. Hilemizi gösteriyorum arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Dilimizi en sağ alttaki Arapça dilini yapıyoruz. Arapça dilini yaptıktan sonra arkadaşlar konumumuzu Kanada yapıyoruz. Kanada'yı yapıyoruz. Sonra istediğimiz karakteri ben böyle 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 Spike'ı bayağı basmıştım. Gale'e ve Surge'ü de basmıştım. Ve bana Spike çıktı. Basıyoruz böyle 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 böyle. Sonra arkadaşlar geliyoruz buraya. Kutuları yavaşça açıyoruz abi. Bu kadar basit ve karakteri böyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkarttığım anı videonun başına ve sonuna koyacağım arkadaşlar. Ortalarda bir yerlerde koyacağım. Aşağıdan kanala abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi hadi gelin Spike beğenmeyi unutmayın. Beğenin artık arkadaşlar yani. Video atıyorum hiç görüntülenme bile almıyor ya.
Şu oyunun sesini biraz kısalım. Oğlum Spike çıktı lan, Spike. Spike'ı pek iyi oynayamıyorum yani. İlk kez çıktı yani. Hiçbir hesabımda Spike yok. Ama bazen Spike oynuyordum arkadaşım hesabında. Çok efsane bir karakter. Bayağı iyi. Çıkarttığım anı ben bile izlemedim daha. Dışarıdan gelip hemen eve koştum video çekmek için. Şimdi rahatça bir birincilik alalım. Allah belanı. Birincilik alalım. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle videoların devamı için aşağıdan kanalımıza abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok hile çıkar, karakter çıkartma hilesi görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup ve bildirim tuşunu açın. Mahalledeki herkes bağırdı falan, oradaki ses yani çok kötü bir sesti arkadaşlar. Sadece kendim bağırmamı isterdim ama herkes bağırdı. Mahallede bir tane arkadaşıma beş tane karakter çıkarttım arkadaşlar böyle. Bu hileyle. Zaten önceki Sprout çıkardığım videodan da biliyorsunuz bu hileyi. Ve birincilik aldık. Çok güzel bir birincilik. Temiz. Ben en çok sevdiğim efsanevi Spike'tı açıkçası. Bir dakika. Bu şurada bir tane kutu varsa onu da açamıyoruz. Aynen. Bir yer oynadık. Biraz daha oynayacağım arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma, kanalımıza abone olup bu videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu izleyen herkes like atsın arkadaşlar. Bir de e, Scroll hesap çekilişi gelecek yakında. O eski hesap arkadaş izin vermedi yani. Vermişti, sonradan başkasına vereceği, vereceğim dedi. elli dört aboneyiz galiba şu an. yüz abone olduktan sonra çekiliş başlatacağım. Bir de beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hakan Burak'ta elli sekiz aşağıya bırakırım. Bazen de Nonolive'dan canlı yayın açıyorum. Nonolive I D'mi belki bırakırım. O da yüzde bir. Spike'la iyi oynuyorum bence. Siz, sizce nasıl oynuyorum Spike'la? Yorumlarda belirtin. Bu akşam belki YouTube'dan canlı yayın açacağım arkadaşlar. on altı bin beş yüze doğru veya bilmem. Spike çıktı, on yedi bine kasarım ben. Ama on yedi bin olamayacağım galiba.
Şöyle alalım. Şimdi şuradan şöyle alalım. Sağ sol. Ve evet, temiz bir birincilik daha geldi. Bir de savaş topu modunda oynayacağım arkadaşlar. Ya da direkt şöyle kasak ya. Bir daha boş boşuna Ömer videodayım. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Search çıksaydı var ya. Arkadaşlar karakter çıkartma hilesi bu. Efsane çıkartma hilesi değil yani. Ben diğer hesaplarımda dedim Jackie çıktı. Sonra başka karakterler falan vermiş. Başka karakterler de çıktı. Sprout'u böyle çıkardım. Sandy'yi böyle çıkartmadım. Sprout, sonra Spike'ı böyle çıkardım. Sonra başka karakterleri, Max'i böyle çıkartmıştım galiba. Videoyu hatırlamıyorum. Bayağı önceydi o video. Of. Efsane aldım. Tamam, bu da bende. İnternet yapma bana bunu. Tamam. Kaç kilo aldım lan? Sayamadım ha. Spike çıkardığım anı bile ben bile izlemedim arkadaşlar yani. O kadar heyecanlı bir andı ve direkt geldim video çekmeye başladım. Bak yüzde yüz burada birisi var. Neyse zaten birinci olacağız. on bir yüklü Spike. altı beş. Spike'a ne gelmişti? Canını azaltmışlardı. iki bin dört yüz yapmışlardı galiba. Ana burada. Gel bakalım sen buraya. Ve bir tane daha mis gibi bir birincilik aldık arkadaşlar. Şimdi son Allah. Kazandık iki yüz elli. Bize tam olarak bilmiyorum. iki yüz doksan, neredeyse üç yüz. Ve şuradan da hilemizi videonun içinde yapıyorum. En sağ alttaki dil arkadaşlar. En sağ alttaki dil arkadaşlar. Bundan bir şey çıkacağını beklemiyorum çünkü Spike çıktı daha. beş dakika olmadı. Dilimi, şeyimiz Kanada. Konum. Bastım. Zaten beklemiyordum bir şey arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya like atın. Kanalımızın büyümesi için paylaşın. Çıkmayan karakterlerimiz bunlar sadece. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Hile yap hadi. Bak Leon çıkıyor.
Benim bulduğum bir hile en sağ alttaki hile.
Her şey çıkıyor. Ben Leon çıkıyor.
Videodayım amına koyayım neyse.
Bana üç tane şey çıktı. Şeyin Şeri'nin.
Şimdi bunu Kanada yapıyoruz.
Bana Şeri'nin yıldız gücü ikisi de çıktı.
Bundan sonra yapacağız.
Abi ben Mortis Max'layacağım ortadaydım altından.
Search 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 search. Ben en son bir sıfır çıkmıştım. Ben nerede? Ananı sikim çıkıyor. Oo, Spike.
Ya şans.
Ya bak. On sekiz.
Spike.
Anneanne.
Spike. Spike. Spike.
Oğlum şansını seveyim senin lan.
Ya oğlum.
Şans değil, hile.
Ya.
Abi
Bu kadar basit.
Ya on sekiz karakter.
Abi çıldıracağım ya.
Dur ben de aynı hile yapacağım ya.
Spike çıktı lan, yes be.
Abi ben Spike ben.
Spike'ı da basmışsın değil mi?
Evet. Spike'a basma.
Evet. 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 Evet.
Spike'a